Merhaba arkadaşlar. Ben Barış abiniz Instagram'dan, Evrim Yok kanalından sizlere herkese merhaba diyorum. Ee, şimdi evrim ağacına cevap ver. Evrim ağacına bu da istekleriniz var. Mesajlarla, gerek yorumlarla. Biz de tabii bunları yapacağımızı söyledik. Ee, YouTube'da böyle bir video buldum. Kısaltılmış bir video. İzledim ve bu konuda cevap vereceğiz. Hiç lafı uzatmayayım. Direkt başlıyorum.
Yani e, benim ateist olmanın en önemli sebebi şuydu. Bir tanrının varlığı hakkında en küçük bir işaret göremedim.
E, şimdi Celal Hoca, Celal Şengör dede burada samimiyetsiz bir ifade kullanıyor. Çünkü Allah'ın varlığı her yerde görülüyor. Çok net bir şekilde. Çünkü bunlar tesadüf eseri oluşan şeyler değil. Yani şansa göz oluşmaz. Sen şansa konuşamazsın. Şansa e, kulak oluşmaz, beyin oluşmaz. Bunlar hurafe bilgiler. Böyle bir şey yok. E, bunların ardında olan bilgi, buradaki bilgiler bir bilinci gerektirdiği için, bir aklı, üstün bir aklı gerektirdiği için bu akıl da sadece Allah'ın aklıdır. Mantığıyla hareket etmek gerekiyor. Çünkü hem güç var, hem irade var, hem muhteşem bir bilgi var. Yani inanılmaz bilgiye sahip Allah. Bütün bilimi biliyor. Bütün bilimi yaratıyor. Tasarımı yapıyor. Yani Allah'ın tasarlaması yani zaman almaz arkadaşlar. Ol dediğinde o zaten tasarlanmış halde oluşur. Yani Allah için bekleme yoktur. Allah ol dedi mi olur. Hemen olur. O anda olur ve eksiksiz olur. Zaten ayette bu şekilde geçer. Tam ve eksiksiz. Kusursuz yaratılış. Şimdi Celal Hoca'nın gözlüklerine bakalım. Bu gözlükleri bir tasarlayan var mı? Yani bu gözlük camı, işte optiği numarası, uzunluğu, kısalığı, çerçevesi, oval şekli, kendi kendine oluştu. İşte uçtu havada, rüzgar esti, doğa olayları sebebiyle oluştu. Kum ısındı bilmem kaç binden derecede, işte cama dönüştü falan. Böyle bir şey diyebilir mi? Diyemez. Ne diyebilir? Ya bu gözlüğü bir bilinç aldı, ölçtü, benim gözüme göre ayarladı, taktı, bitirdi. Bunu der. Şimdi gözlük için bunu diyen insan göz için ben bir şey göremiyorum ya, en ufak bir şey göremiyorum diyebilir mi? Ya görüyorsun bir kere, bak görüyorsun. Biri sana görmeyi yaratmış. Sen etsin, atomdan oluşuyorsun. İkisinde de görme özelliği yok. Ama sen görüyorsun.
Yani şu muhteşem bir şeyi anlayamıyorsun. Ya da anlamazdan geliyorsun. Yani bu anlattığım çok muhteşem bir bilgi. Yani göz için, kulak için, akıl, beyin için, bacaklar için, her organ için, yani bir sürü organımız var. Yani bunların diziliş sırası, birbiriyle olan iletişimleri vesaire, bunların nasıl organize, koordine edildiği şansa bağlanmak, şansa bağlamak mı daha mantıklı, yoksa ya burada bir akıl var. Bu akıl görülüyor çok net. Muhteşem bir akıl, muhteşem bir tasarımla organlarımızın sırasını, yerini ayarlamış. Onlara görevler vermiş, bilgiler vermiş, hücreleri yönlendiriyor. Hücrelere ilham ediyor. Kanı yaratmış, eti kemiği yaratmış, kemikleri birleştirmiş. Uzunluğunu, kısalığını, nerede ne olacak hepsini planlamış. Düşünme tarzı budur. Yani bilimsel, mantıklı düşünme tarzı budur. Aksi halde ya tesadüf, şans. E bu bilim mi? Değil. Bu bir inkar. İnkarcı bahanesi. Bahanesi de saçma yani. Anlayamadığı için, yani Allah hidayet vermediği için, e, mantık da olmadığı için anlayamıyor. Çünkü hidayet Allah'ın elindedir. Biz de şaşırıyoruz ya nasıl anlayamıyorlar bu kadar basit şeye, hayret ediyorsun falan, ama işte hayret etmemek lazım. Allah bir mucize olarak yaratıyor bunu. Bu da bir Kur'an mucizesidir yani. Onların gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Yani bu da Kur'an'ın bir mucizesidir. Yani normal bir insanın Allah'ı fark edememesi imkansızdır arkadaşlar.
Yok böyle bir şey. Ve söylenilen, yani din adına söylenilenlerin hepsinin bir açıklaması olduğunu veyahut bunların alenen yalan olduğunu görüyorsun.
E bu da tabii ateist bahanesi. Yani kendileri zaten yalanlıyorlar. Kendi e, ideolojilerine göre yalanlıyorlar. Yani mesela bir tane örnek vereyim. E, şimdi ayette, Kur'an'da gökyüzü için, dünya gökyüzü için yedi katmanlı der. Bu bir mucizedir. Çünkü bilimden çok önceleri söylenmiş bir ifadedir ve daha eski kaynaklarda da yoktur. Sadece Kur'an'da olan bir bilgidir bu. Aynı şekilde yer kürede bu şekilde yedi katmandan oluşuyor. Bunun da bilgisi Kur'an'da var. Yazıyor. Bilimden çok öncedir. bin dört yüz sene önce Allah bildiriyor. Bu Kur'an'ın hak kitap olduğunu gösteren ve bilimle uyumlu olduğunu gösteren ayetlerdir. Ateistler şöyle diyor. Gök için, yani göğün, göğün yedi katlı olması durumunda aslında beş katlıdır diyor. İki katmanda ara katman olduğu için diyor. E, haşa Kur'an yanlış, çelişiyor diyor.
Ya sen o iki ara katmanı saymazsan beş olur tabii. Sayarsan yedi olur. Ki o ara katmanlar da işlev gören katmanlar. Şimdi onları saymasa Kur'an'da beş yazsa sen de yedi diyeceksin bu sefer. Yani tamamen burada bir karalamak için taktik yapıyorlar. Samimiyetsiz ifadeler tabii. Hiç hoş değil. Yani inkar etmek için bahane. Devam.
E yani bunları gördükten sonra hala ben inanıyorum falan. Bazıları diyorlar ki işte efendim ben dine inanmıyorum ama bir güç var. Ben nereden biliyorsun?
E nereden biliyorsun? Hayata, evrene bakıyorsun. Dünyaya bakıyorsun, kendine bakıyorsun. Tasarıma bakıyorsun. Sen planla oluştuğunu görüyorsun. Aklın var. Görebiliyorsun, duyabiliyorsun. Konuşabiliyorsun, yemek yiyorsun, tad alıyorsun. Yani her şeyini düşünen, tek tek düşünen, en ince ayrıntısına kadar detay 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 düşünen, yaratan, bilen bir gücün olduğu çok anlaşılıyor. Sen hoppa ben şansı oluştum diye düşünebilir misin? Beni annem babam yarattı diyebilir misin? Haşa, öyle bir şey olur mu? Yani sen annenin karnında bir düzenleyen, bir tasarlayan birisinin olması gerekmiyor mu? Bunu mantıken bunu düşünmen lazım. E sen bir su damlasısın. Bildiğin susun ya. Sperm. Birkaç ay geçiyor. İnsana dönüşüyorsun. Apaçık bir mucize. Bir yaratılış gerçeği. Çok net. Ya Allah orada seni yaratıyor. Yoktan yaratılıyor. Yani yoktan yaratılıyor. Yaratılıyorsun orada. Annenin karnında. Yoksun. E, sperm halinde, hücre halinde sen insan mısın? Değilsin. Hiçbir şeysin. Yani varlık olarak. E ne oluyor? Orada yaratılıyorsun sen. Allah seni orada yaratıyor. İşte al yoktan yaratılış. Yok diyor, sperm olması olmaz diyor. Ya Allah'ın sperme ihtiyacı mı var? Ol dediği zaman olur zaten. İsa peygamberin yaratılışı buna bir örnektir. E görmek istemezsen göremezsin. Yani Allah görmeni istemiyorsa göremezsin zaten. Yani akıl Allah'ın elindedir.
Şimdi söyle bana. Yani işte bu e, fuzzy logic yani. Saçma.
Evet. Saçma olan her şeyin şans eseri oluştuğunu düşünmek. Yani bilgisizce, bilinçsizce, akıllı tasarımın olmadığını, aklın olmadığını düşünmek saçmadır. Yani göz yaratılıyor. Yani göz oluşuyor. Buradaki şansı oldu diyor. Burada bir bilinç yok diyor. Nasıl bilinç yok ya? kırk ayrı parça. Her parçanın ayrı bir işlevi var. Bir de et ve görüyorsun. Atomlardan oluşuyor. Ve görmeye oluşuyor. Yani burada muhteşem bir aklın olması gerekmiyor mu düşünürsen? Bir de beyinden bahsediyoruz mesela. Beyin daha üstün bir organ. Muhteşem bir organ. Hiçbir bilgisayarla kıyaslanamaz. Ya diyorsun ki rastgele oluştu ya. Doğada böyle işte rüzgar uçtu, toprak kaçtı, beyin oluştu. Böyle mantık var mı?
Ya beyin de dediğin etten sudan oluşuyor sonuçta. Atomdan oluşuyor. Yani beynin içinde bilinç mi var? Ette bilinç olur mu? İşte bunları düşünemiyorlar.
Ama tabii yani hep aynı şeye geliyor nokta e, ve bu sorular. Yani e, tamam, bütün doğayı açıkladın, bütün doğa yasalarını e, keşfettin ama bu doğa yasalarının kökenini nereye bağlayacaksın? Sonsuz
Yani Mert'in burada söyledi. Yani burada bir bilinç olması gerekmiyor mu diyor. Sonuçta her şey şans, tesadüf eseri olacak değil ya. Mantığını kurmaya çalışıyor aslında burada. Bir sorgulamaya girmiş. Yani
desen onunla ilgili bir dolu e, sıkıntı da var.
sıkıntı var çünkü buradaki itiraf, bu bir itiraf niteliğindedir. Sıkıntı çünkü şans eseri oluşmaz. Çünkü herkes bilir ya, şans oluşur mu kardeşim yani? Rastlantılarla. Burada bilinç var, bilim var, görüyorsun yani. Bu tasarım var, plan var. Bu görülüyor, bu net. Ama şans diyorsun. Yani bu sıkıntı tabii ki. Ateistler için bir sıkıntı.
E, hiç yani
O sıkıntı, bak sonsuzda sıkıntı yok. Apeiron'da sıkıntı yok. Apeiron kendi içinde
kolaya kaçmak mı ama acaba?
E, Celal Hoca burada tabii kurtarmaya çalışıyor. Çünkü sorunun cevabını vermiyor. Sıkıntı yok diyor. Geç, geçiştiriyor yani. Apeiron'da sıkıntı yok diyor. Sonsuzlukta sıkıntı yok diyor. Halbuki sen orada cevap vermen gerekiyor. Bunu neye bağlıyorsun sen? Doğadaki bilgiyi, bilinci neye bağlıyorsun? Bir şey diyemiyor. Ne diyor? Sonsuzlukta sıkıntı yok diyor. Mert de evrim ağacı da diyor ki kolaya kaçmak değil mi bu diyor. Yani yatıyorsun diyor. Yatış yapıyorsun diyor. Ama Celal Hoca tabii buna cevap vermiyor. Hemen geçiştiriyor her zamanki gibi.
ha?
Kolaya kaçmak mı ama acaba?
Hayır hayır. Kendi içinde tutarlı.
Çünkü sonsuz, mesela fizikte hiç hoşlanmazlar sonsuzdan. Kara delikler sonsuz mu, evren sonsuz mu vesaire ama birden evrenin
Ha fizikteki bak fizikteki fizikteki başka. Yani orada da biliyorsun e, neydi o? E, ha işte o da yani singularity dediğimiz anlamadım demektir diyor.
tekillikten falan. Singular.
Ha, tabii. Ama e, kainatın sonsuzluğu kendi içinde tutarlı, kainatın yaratılmış olması kendi içinde tutarsız.
Ne
Burada da Celal Dede tabii yine işkembeden sallıyor. Yani bilimsel olarak böyle bir şey yok. Yani evrenin sonsuz olduğuna dair bilimsel bir veri, bilimsel bir açıklama, bilimsel hiçbir şey yok. Bu tamamen Apeiron dediği şey zaten Yunan mitolojisi. Yani Antik Yunan'ın materyalist kökenlerini burada tekrarlıyor. Yani kafa orada, Antik Yunan'da arkadaşlar. Çünkü evrim teorisi materyalizmin devamı olduğu için ya da birlik olduğu için aynı kökten geliyor zaten. Zaten orada da inananlar vardı. Anskment miydi? Neydi adamın ismi? Çok hatırlamıyorum. Bu filozof var bir tane. O da diyor hayvanlar kendi kendine birbirinden e, türeyerek oluştu diyor. İşte bilmem, Yunan filozoflarından biriydi ismi. Şu an aklımda değil. O da eskilerden duyuyor. O da Sümerlerden duyuyor. Eski Mısır'dan duyuyor. Eski Mısır'da geliyor Antik Yunan'a söylüyor. Oradan oraya geçiyor. Antik Yunan'dan da işte Avrupa'ya geçiyor. Hristiyanlık sonrası Avrupa'ya geçiyor. Metalizm hortladığı için.
Ondan sonra Celal Hoca da bunu tekrarlıyor. Apeiron diyor, Apeiron. Yani tamamen özenti. Helenistik döneme özentiler falan. Bunlar. Ee, evrenin yaratılmış olduğuna dair ise bilimsel veriler o kadar çok ki arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar araştırın. Bir sürü e, makale ve kanıt bulursunuz. Bakın sadece makale değil, kanıt. Mesela NASA bu konuda e, evrenin yaratılmış, yoktan yaratılmış olduğuna dair e, yanılmıyorsam beş tane uydu gönderiyor ve beşi de evet evren yaratıldı diyor. Yani kozmik fon radyasyonunun olduğuna dair e, verileri alıyorlar ve evren yoktan yaratılmıştır diyorlar ve daha öncesinde de bir şey olmadığını söylüyorlar. Bu bir gerçek, bilimsel bir gerçek. Şimdi bunu Celal Hoca inkar ediyor. Bu bir e, bilimsel bir yaklaşım değil, bu tamamen ideolojik bir yaklaşım. İnkar etme psikolojisiyle hareket ediyor. Çünkü aksi halde kabul etse, evet evren, e, bilim bunu doğruladı, evren yaratılmış dese, e, Kur'an'ın dediğini de doğru kabul etmek zorunda kalacak. E, Kur'an'ın dediğini kabul etmemek için bilimi de inkar etmiş ediyor. Bilimi de inkar ediyor. Yani <laughs> olayın neticesi bu.
Kim yarattı?
Hı. Diyelim ki X.
Değil mi?
Tanrı. Hı hı.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Evet, bu ilk nedenin.
Onu kim yarattı?
Hı hı.
Yani şimdi mesela bizim dindarlara soruyorsun hangi dinden olursa olsun.
Hı hı.
Diyorsun ya kardeşim niye bir tanrı, ama diyor bir sebep olması lazım. İyi güzel, peki onu kim yarattı?
Şimdi bu yine klasik ateist yani sorularından diyelim. Yani sırf bunu düşünerek, aa, bu çok mantıksız ya, ben o zaman ateistim diyerek bahane üreten bir <laughs> iddia, bir düşünce tarzı diyelim. Yani koskoca akademisyen de on sekiz yaşındaki, on beş yaşındaki ateistin düşündüğü gibi düşünüyorsa <laughs> yani bir şey demiyoruz tabii, ne diyelim. Düşünebilir. E, farklı bir şey demesini beklerdim de o yüzden. Neyse. E, şimdi Allah'ı kim yarattı? Tanrı'yı kim yarattı? Düşüncesine gelelim. Öncelikle Allah e, yaratılmaz. İlahlar, ilah haşa, ilah yaratılmaz. O ilahlar kavramı mitolojide olur. Yani çok tanrıcılıkta, böyle Yunan'da, eski Mısır'da, Sümerler'de olur. Hak dinlerde tek ilah vardır, Allah'tır. Her zaman bu böyledir. İşte Allah e, zamana bağlı değildir. Zamanı yaratandır. Yani Allah zamanı yaratıyor. Çünkü zaman yoktu, Allah yarattı. Ve biz o zamanın içindeyiz. Bu yüzden kendimizi e, haşa böyle bir şey olmaz. Ama düşünen düşünüyor tabii ki Allah'la kıyaslıyoruz. Yani ben doğdum, yaratıldım, büyüdüm, ölüyorum, işte yaşlandım. Allah o zaman kim yarattı? Yani sen Allah'la kendini ne kıyaslıyorsun? Sen mahluksun. Yani sen küçücük bir şeysin, yani nokta kadar bile değilsin.
Kendini, kendi varlığını, kendi boyutunu Allah'ın varlığıyla, boyutuyla nasıl kıyaslayabilirsin? Ya böyle bir şey zaten olmaz. E bu yüzden de zaten Allah'ı göremiyoruz. Bu da bir gerçek. Ya boyut farkından dolayı ve varlık farkından dolayı tabii ki. Çünkü biz e, gölge varlığıyız. Yani atomun yapısı incelediğimiz zaman boşluk olduğu için e, dolayısıyla gölge varlığıyız. Ama mutlak varlık Allah'tır. Allah gerçek varlıktır. Tek gerçek varlıktır. Allah'ın dışında ne varsa hepsi gölgedir arkadaşlar. Gölge varlıktır yani. Kuantuma göre bu böyledir. Gölgedir. Biz gölge olduğumuz için mutlak varlığı kendi cismiyle, kendi e, Allah'ın kendi vasfıyla o mübarek cismi şerifini göremeyiz. Ama tabi tecelli olarak görebiliriz. Cennette o, o olacak.
Sebebi yoksa iyi, onu aradan çıkartalım, kainatın da sebebi yok deyip rahatlayalım abi.
Evet, yani orada
Zaten öyle diyorsunuz. Kainatın yaratılış sebebi yok diyorsun. Sen kendin diyorsun. Sonsuzluktan geldi diyorsun. Bu ne demek? Sebebi yok demektir zaten. Aynı şey. Zaten ona iddia ettiğin şey bu. Sonsuzluktan geliyor. Bir şekilde geliyor diyorsun yani. Ve sonsuza doğru gidiyor. Bir sebebi yok. E senin iddian bu zaten. Kendi iddianla çelişiyorsun şu an.
gene ben şeytanın avukatlığını yapmaya çalışaraktan e, ana noktanın şu olması, belirli sıfatlar yükleyebileceğimiz bir şey olması gerekiyor
Yani değil mi?
Şimdi Mert burada şeytandan bahsediyor. Tabii lafın gelişi olarak da bahsedebilir. Onu bilemeyiz de. Ee, şeytanın varlığına dair yani melek, cin, şeytan, dinsel yaklaşımları e, ilgilendiğini görebiliyoruz. Az da olsa böyle bir yakınlaşma olmuş. Hayırlısı diyelim. Yani. E, bunun dışında da e, Celal Hoca'nın tabii sorulara cevap veremediğini görüyor. E, bunu geçiştirdiğini söylüyor. Yani buradaki mantığı nereye bağlayacak şimdi? Burada bir bilince bağlamak gerekiyor. Çünkü şansa bağlılık nereye kadar bağlıyorsun olarak e, soruyor. Ama Celal Hoca da buna cevap vermiyor tabii, geçiştiriyor.
gibi gibi ortada.
Neye yaradı?
İşte mesela hani e, omnipotent olması işte vesaire gibi e, belirli
E güzel, neye yaradı? Bunu soruyorum sana.
işte yani soruyu ötelemiş olduk tabii. Yani
Yani bu da bir itiraftır. Soruyu ötelemiş olduk. Yani e, cevabını bilmiyoruz. Sen de cevap veremedin, ben de bir şey diyemedim demektir. Geçiştiriyoruz diyorlar burada. Bu bir itiraf. Açık bir itiraf.
e, yani <laughs> burada
Yani değil mi? Hiçbir işe yaramıyor abi.
Yani Celal Hoca'nın da şöyle bir huyu var. Yani cevap veremediği zaman gülüyor. <laughs> Yani sıkıştığı zaman kesinlikle kahkaha atıyor. Bir de e, atmasyon yaptığı zaman, yalan söylemek demeyeyim de hani yaşından hürmeten bağırmaya başlıyor falan karşındakine. Yani haklı olduğunu izlemini e, bağırarak vermeye çalışıyor. Halbuki yanlış şeyler söylüyor. Doğru şey söylemiyor. Yani atıyor orada, uyduruyor. Öyle bir program vardı bize, çocuğa bir şeyler söylüyor, atıyor. Ama bağırarak söylüyor. Sanki haklıymış, gerçekmiş gibi. Halbuki uyduruyorsun. <laughs> Böyle bir huyları da var tabii. Dede huyları diyelim, ne diyelim.
Benden iyi şeytanın avukatı olmaz bu konuda.
İstediğin kadar,
<laughs>
istediğin kadar sıfat yükle.
Evet.
Yani sonsuz güzel de, sonsuz büyük de, sonsuz güçlü de hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Sen sonsuz olduğunu mu düşünüyorsun evrenin?
Evet.
Apeiron olduğunu düşün.
Apeiron. Çünkü
Apeiron, Apeiron. Gördüğünüz gibi Yunan mitolojisine kaçış yine. Yani çünkü Apeiron dediği zaman özenti böyle, o Apeiron dedi, süper adam biliyor. Böyle mantıkta özenti tipleri vardır zaten de. Deleuze Apeiron deyince kendini böyle filozof havasına falan sokuyor galiba. Yani sonsuzluk teorisi zaten e, mitolojik bir şey. Yani eski Yunan uydurması, bir hurafe, bir masal, bir yalan. Yani buna inanması bir akademisyenin, ben bilim adamıyım diyen bir insanın buna inanması dünyada parmakla sayamazsınız. Yani o, o kadar bile kalmamıştır. Ama Celal Hoca diyor ki ben inanıyorum diyor. Apeiron diyor, Apeiron diyor. Sonsuzluktan geldi dünya diyor. Ben buna inanıyorum diyor. Materyalist olduğunu itiraf ediyor açıkçası. Ama bilim bu şekilde çalışmıyor. Bilim bunu da demiyor. Bilim diyor ki evren, evrenin bir başlangıcı var ve bir de sonu var diyor. Yani bunu nasıl anladık diyor. İşte kanıtları gösteriyor vesaire. Ondan sonra Hubble teleskobu var diyor. Orada adam kendi gördü diyor evrenin genişlediğini. Aksi yönde daraldığını, gitgide küçüldüğünü, sıfır bir noktadan genişlediğini e, keşfettik, anlıyoruz diyor. Yani bir balonu şişirirsin, genişler o şekilde. Sonunda da Big Crunch, yani evrenin yok olmasının e, geleceğini bilimsel olarak ispatladıklar. İspatladıklarını söylüyorlar. E, bu da kıyamettir zaten. Yani bu da dinin, yani Kur'an'ın doğruladığı, bilimle dinin uyumlu olduğunu gösteren evrene dair üç önemli konu. Üçü de birbirine uyuyor. Ama e, sevgili, yani sayın diyelim, ne diyelim, Celal Dede de ben kabul etmiyorum diyor bu. Etmeyebilir, kendi inancıdır ama bilimsel değil.